Herkese merhabalar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle focaccia yapacağız. Focaccia'nın malzemelerini saymadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen malzemeleri sayıyorum. 500 gram un, 350 ml ılık su, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 50 gram kuru domates, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 diş sarımsak, 5-6 dal taze biberiye, 25 gram taze fesleğen, 5 gram da kuru mayamız var. Bütün malzemeleri makinemize atarak yoğurmaya başlıyorum. Şöyle 500 gram unu içerisine döküyorum. Ilık su, maya ve şeker ekliyoruz. İlk önce bu malzemeleri güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz yoğruldu. Birkaç dakika burada beklerken ben burada taze fesleğenleri doğrayacağım ve içerisine ekleyeceğim. Yoğrulan hamurun içerisine taze fesleğen, kuru domates, tuz, sarımsak, taze biberiye ve zeytinyağını ekliyorum. Hamuru yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde yoğruldu. Şöyle bir cam kabın içerisine alıyorum. Ve üzerine streç film çekerek 30 dakika mayalandırmaya bırakıyoruz. Focaccia hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Elime bir miktar zeytinyağı döküyorum. Focaccia'yı yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alıp 170 derecede 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. Focaccia'mız pişti. Fırından çıkarttık. Bir miktar ılındı. Şöyle arkasını da sizlere göstermek istiyorum. Hemen dilimleyip servis ediyorum. Focaccia'mız hazır. Herkese afiyet olsun. Bu ve bunun gibi lezzetli tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.